Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, 50.000 Euro'nun altında taksitle daire mi arıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, daire ne durumdadır? Burası mutfak. Evde yüzme havuzu var. Sauna, fitness. Neyse beyler, şimdi daireye bir bakın. Gömme dolap. Burada bir tuvaletimiz var. Duş lavabosu. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Taksit planı nedir? Peşinat ne kadar? Bu bizim yatak odamız. Duvardaki duvar kağıdı. Terasa açılan balkon. Ev yakında kiraya verilecek. Kelimenin tam anlamıyla birkaç ay içinde. Beyler, nasılsınız? Harika büyük teras. Harika büyük balkon. Peki, dairenin fiyatları taksitte 49.000 avrodan başlıyor beyler. Bir yıl kadar sanırım. Evet. Bir yıllık taksit için beyler. Ev neredeyse hazır. Ayrıca oturuma hazır daireleri de mevcut. Yan taraftaki evde. Peki, beğendiniz mi? Sonra yaz, ara beyler. Deniz tam olarak buradan yaklaşık 300 metre uzaklıkta. Sana tüm evi göstereceğiz. O yüzden seni bekliyoruz. Bizi arayın, ücretsiz yatırım turları için bize gelin. Size tüm daireleri göstereceğiz. Ve belki de 49.000 avroluk bu daire senin olacak.